Kişiselleştirilmiş tıp uzmanı Sibel Özgül bize tavsiyeler verdi. Bakın hangi tavsiyeleri sizlere sunuyor. Buna da lütfen dikkat buyurunuz efendim.
Geçenlerde SARS'tı, MERS'ti, Ebola'ydı, bugün korona, yarın başka bir virüs. Önemli olan bedeninizi sağlıklı hale getirmek.
Korona ailesinden bir virüsün yaptığı hastalık Covid-19. Hayatımıza bomba gibi düştü, bomba gibi dağıttı. Artık tek derdimiz sağlıklı kalabilmek. Kişiselleştirilmiş tıp uzmanı Doktor Sibel Özgül, bağışıklık sistemini korumak için ipuçları verdi.
En önemli şey bir kere dengeli beslenmek. Akdeniz tipi beslenmek, bol sebze, meyve, beyaz et ağırlıklı beslenmek en çok tavsiye ettiğimiz beslenme şekli. Bu arada zaten vitamin ve minerallerinizin birçoğunu alacaksınız.
En önemli koruma izolasyon diyor Özgül. Sonra da vitamin ve mineral açısından dengeli beslenmek.
Günlük C vitamini kullanımını bu dönemde doğru buluyorum. D vitamini kullanımını doğru buluyorum. D vitamininin bir de böyle virüsün girişini engelleyici bir özelliği var. Normalde bunlar çünkü kan biyokimyalarıyla bakılması gereken, ihtiyaca göre kullanılması gereken vitaminler. Ama bu dönemde kullanmak tahlilsiz de doğru.
Doktor Sibel Özgül özellikle C vitamini içeren bitki çaylarının tüketilebileceğini söyledi.
Bir ilacın etken maddesi çok fayda ettiği söylendi. Mesela o nanede var. N-asetilsistein dediğimiz bir antioksidan var. Kuersetin çok faydalı. Kuersetini nereden alabilirsiniz? Kapari, kara buğday tüketebilirler. Soğan, sarımsak tüketebilirler. Omega 3'ü mutlaka bu dönemde eklememizde fayda var. Çinko eksikliği varsa çinko alması gerekiyor.
Bağışıklık sisteminin güçlenmesi için en önemli adımlardan biri de bulunduğumuz ortamları havalandırmak, oksijen almak, evde bile olsak egzersizi ihmal etmemek, bir de su içmek. Özgül'e göre kendimizi de adeta çiçekleri sular gibi sulamamız gerekiyor.
Bağışıklığınızı güçlendirmek, immün sisteminizi sağlıklı tutmak için su çok önemli bir faktör. Ve mümkünse de camda.
Doktor Özgül özellikle sosyal medyada bir anda yayılan yanlış bilgilere karşı uyarıda bulundu. Hastalık tedavisinde kullanılan bazı ilaçları, içinde etken madde bulunan bazı içecekleri vatandaşların bilinçsizce aldığını, tükettiğini, böyle hataların çok tehlikeli sonuçları doğurabileceğini vurguladı.
Toniklerdeki kinin, evet tonikte var, doğru. Günlük 56 litre içmeniz lazım. Sıtma ilacı gündemde, hidroksiklorokin tedavi kılavuzlarımıza girdi. Bu asemptomatik dönemde halkın kullanacağı bir ilaç değil. Daha akılcı olmamız gereken, önlemleri, tedbirleri almamız gereken bir süreçteyiz.